Sayın Başbakan Yardımcım, Sayın Valim, iş dünyasının değerli yöneticileri, değerli konuklar. Türkiye'nin en büyük iş ve ekonomi dünyası buluşması olan Uludağ Ekonomi Zirvesi'ne hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kapital ve Ekonomist dergileri ve Bursa Valiliği İşbirliği'nde Çelik Motor Filo Kiralama ana sponsorluğunda bu yıl üçüncüsü düzenlenen zirvede Türkiye ve dünya ekonomisi değerlendirilecek. Türkiye'nin ve dünyanın önde gelen fikir insanlarının katkılarıyla bugünün ve geleceğin stratejilerini şekillendirecek önemli adımlar atılacak. Zirvede siyaset, ekonomi ve iş hayatından 50'nin üzerinde konuşmacı yer alacak. Türkiye'ye yatırım, Avrupa'nın geleceği, globalleşen Türk şirketleri, dijital şirketler, büyüme, girişimciler ve liderler, global ekonomi gibi konuların tartışılacağı Uludağ Ekonomi Zirvesi'nde yeni Türkiye'nin geleceği masaya yatırılacak. Zirvenin düzenlenmesinde büyük katkıları olan tüm sponsorlarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çelik Motor Filo Kiralama, Avea, Birleşik Krallık Büyükelçiliği, NEF, Nurol GYO, Turkcell, Vodafone, Citibank, Daikin, Doğa Koleji, Franke, Hafele, Samsung, TEP, TAV, Denizbank, Finansal Kurumlar Birliği, Garanti Masters, Telya Sonera, Ağaoğlu, Uludağ İçecek, CNBCE, CNN Türk ve Hürriyet. Ayrıca 3 yıldır sizleri en iyi şekilde ağırlamamız konusunda büyük desteği olan Grand Yazıcı Otel'e de teşekkürlerimizi sunarız. Tüm katılımcılar için faydalı bir zirve olmasını diliyoruz. Ve sözü daha fazla uzatmadan zirvenin açılış konuşmaları için çok değerli isimleri sahneye davet etmek istiyorum. İlk konuşmayı yapmak üzere Kapital ve Ekonomist Dergileri Yayın Direktörü Sayın Rauf Ateş'i sahneye davet ediyorum.
Sayın Başbakan Yardımcım, Sayın Valim, değerli konuklarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bu üçüncüsünü yapıyoruz Uludağ Ekonomi Zirvesi'nin. İlk başladığımızda çok sınırlı konuklarla tamamen yerel konuşmacılardan oluşan bir içeriğimiz vardı. O gün verdiğimiz sözü tutarak bugün daha global sayılacak konuşmacı profiliyle karşınızdayız.
Konuşmacıları paralel olarak daha çok katılımcı kitlesiyle karşı karşıyayız. Salonun kapasitesini görüyorsunuz. Ne yazık ki tahmin ettiğimizden fazla da konuşmacı var. Biraz sıkışık durumdasınız. Elimizden geldiğince dışarıda ekranlarla bunu aşmaya çalışıyoruz ama umuyorum gelecek yıllarda Bursa'da açılacak konferans salonlarıyla bunu da aşacağız. Ben iyi bir konferans olmasını diliyorum. Gelecek yıllarda daha evvel söz verdiğimiz gibi gelecek yıllarda Bursa'da, Uludağ'da hakikaten bölgesel ve global çapta bir içeriğin paylaşıldığı etkinlik olabileceğini düşünüyoruz. Sürekli gelişime inanan bir ekip olarak. Ben tekrar hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Çelik Motor başından beri bize destek verdi. Onlara özellikle de teşekkür etmek istiyorum. Sayın Valimiz geçmişte Şahabettin Farput Bey'le birlikte başlatmıştık. Sayın Valimiz çok katkıda bulundular. Onlara çok teşekkür ediyorum. Sayın Bakanımız seçim çalışmalarından, yoğun temposundan katıldılar. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz ve hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi bir toplantı olsun diyorum. İyi günler, teşekkürler.
Evet, zirvenin ana sponsoru Çelik Motor Filo Kiralama filmini izliyoruz.
Bir otomobil düşünün. Kaskosunu, vergisini, trafik sigortasını kendi ödüyor. Muayenesini bile kendi yaptırıyor. Asla uğraştırmıyor. Bir otomobil düşünün. Kaza, arıza gibi acil durumlarda kendi yol yardım ekibiyle 7 gün 24 saat asla yarı yolda bırakmıyor. Bir otomobil düşünün. Akaryakıt istasyonlarında ödeme yapmadan, zaman kaybetmeden yoluna devam ediyor. Bir otomobil düşünün. İşleri kolaylaştırmaktan başka hiçbir şey düşünmüyor. Şimdi bu otomobilden binlercesini hayal edin. Çelik Motor Filo Kiralama. İşinizi kolaylaştırmak bizim işimiz.
Çelik Motor Filo Kiralama Genel Müdürü Sayın Bora Koçak'ı sahneye davet ediyorum.
Sayın Başbakan Yardımcım, Sayın Valim, değerli misafirler, üçüncüsü düzenlenmekte olan Uludağ Ekonomi Zirvesi'ne hoş geldiniz. Başladığı günden bugüne ana sponsor olarak destek verme şansı bulduğumuz bu seçkin organizasyonda 2 gün boyunca birbirinden değerli katılımcıların gerek Türkiye gerekse de dünya trend ve ekonomisine yönelik değerlendirmelerini dinleme şansı bulacağız.
Türkiye'nin Davos'u olma iddiasıyla yola çıkan ve markalaşma yolunda çok hızlı mesafe kat eden Uludağ Ekonomi Zirvesi'nin gerek bir katılımcısı gerekse de bir sponsoru olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Başta Sayın Rauf Ateş olmak üzere organizasyonda emeği geçen herkese bu nitelikli organizasyonu ülkemize ve iş hayatına kazandırdıkları için teşekkür ediyoruz. Çelik Motor Filo Kiralama olarak Uludağ Ekonomi Zirvesi ile ortak bir vizyonu paylaşıyoruz. Çelik Motor Filo Kiralama, global bir marka olma vizyonuna sahip ilk ve tek yerli operasyonel kiralama şirketidir. 2005 yılında kurulmuş olmasına ve genç bir organizasyon olmasına rağmen son 3 yılda tam 3 kat büyüyerek 17 bin adet araca ulaşan bir filo ile Türkiye'nin en büyük operasyonel kiralama şirketleri arasında yerini almıştır. 2015 yılından başlayarak faaliyetlerini başta Rusya olmak üzere Türkiye dışındaki ülkelere de taşıma hedefinin yanı sıra bu yılın Ocak ayı itibariyle günlük araç kiralama pazarına Garenta markasıyla girmiş bulunuyoruz. Ülkemize araç kiralama alanında yeni ve ulusal markalar kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. 30 farklı marka ve 100 ayrı modelden oluşan 17 bin adetlik araç parkımız ile Türkiye'nin ilk 500 listesindeki şirketler de dahil olmak üzere yaklaşık 2000 müşterimizin mobilite ihtiyaçlarına çözüm üretiyoruz. Ve sermayelerini asıl faaliyet alanlarında daha verimli kullanmalarını sağlıyoruz. Önümüzdeki 2 gün süresince bizleri bekleyen ilgi çekici ve renkli gündemin yanı sıra dinlenme fırsatı da bulmanızı umuyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Sayın Koçak'a çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başbakan Yardımcım, değerli konuklar, Bursa Valisi Sayın Münir Karaloğlu'nun konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'nin saygıdeğer Başbakan Yardımcısı, küresel ve ulusal ekonominin yıldızları, hanımefendiler, beyefendiler, Uludağ Ekonomi Zirvesi'ne ve Bursa'mıza hoş geldiniz. 2014 Uludağ Ekonomi Zirvesi'nin Türkiye ve dünya ekonomisine yeni perspektifler kazandırmasını, verimli ve bereketli geçmesini temenni ediyorum. Dünyadaki ekonomi trendlerine yön veren sizlerin görüş ve düşüncelerini, öneri ve tavsiyelerini, tecrübe ve başarılarını can kulağıyla dinleyeceğiz. Herkes gibi biz de kendimize düşen payı azami derecede almaya çalışacağız. 2012-2013 zirve çıktılarının Bursa'mızın ekonomik ufkuna çok büyük katkılar sunduğunu özellikle belirtmek isterim.
Değerli katılımcılar, değerli Başbakan Yardımcım. Bursa'mız yüzyıllardır ülkemizin en parlak ekonomik yıldızlarından biri. Otomotivden tarımsal üretime varan çok geniş bir yelpazede üretim yapıyoruz. Çok yönlü bir üretim ve ticaret merkeziyiz. Neredeyse bütün ekonomik göstergelerde ülkemizin ilk 4 şehri arasında yer alıyoruz. Ülkemizin 2023 hedefleri doğrultusunda halihazırda başarılı bütün göstergeleri daha fazla geliştirme mecburiyetimiz var. İnanıyorum ki bu süreç şehrimizi dünyanın da en önemli ekonomik merkezlerinden birisine dönüştürecektir. Büyürken ne insan ne de çevre sağlığından vazgeçmek istemiyoruz. Bu büyümenin bir şişme olmaması için özel gayret sarf ediyoruz. Bursa'nın geleceğe dönük sorularına cevap üretmek, sorunlarını çözmek, potansiyellerini geliştirmek için zirve çıktılarına büyük önem veriyoruz. Takip eden dönemde Bursa'mızda mevcut ekonomik çeşitliliğimizi inovatif bir yaklaşımla yeniden yorumlayarak yerli otomobili Bursa'da üretme iddiamızı devam ettirmek, bu üretimi gerçekleştirmek, tekstil sektöründe markalaşma trendini geliştirmek, sektörün katma değerini artırmak, tüketici eğilimlerini göz önünde bulundurarak teknolojik ve ekonomik kıymeti yüksek ürünler üretmek, sağlık turizmi başta olmak üzere hizmet sektörlerini çeşitlendirmek için bütün paydaşlarımızla ortak akıl oluşturmak ve şehrin ekonomik tablolarını 10 yıl içinde daha ileriye taşıyarak hedefimize ulaşmak istiyoruz. Uludağ Ekonomik Zirvesi'nin hedeflerimizde bize yol göstereceğine inanıyorum. Bu hedeflere bizimle birlikte inanacak ve elini taşın altına koyacak yatırımcıları da aramızda bekliyoruz. Değerli misafirlerimiz, sizleri Bursa'yı keşfetmek için de ağırlamak isteriz. Sultan Süleyman'ın hastalıklarına deva olan termal sularımızı mutlaka denemelisiniz. Otantik Bursa köylerini, Osmanlı'nın yaşayan son köyü Cumalı Kızık'ı yaşamalısınız. Ulu Camii'yi, Yeşil Türbe'yi, İznik'i, Sada Kanyonu'nu, sahillerimizi görmeli, kestane şekerimizi ve İskender kebabımızı da tatmalısınız. Sizlere ev sahipliği yapmaktan onur duyacağımızı bilmenizi isterim. Uludağ Ekonomik Zirvesi'ni düzenleyen Kapital ve Ekonomist dergileri başta olmak üzere bütün paydaş kurum ve kuruluşlara, katılımınız dolayısıyla siz değerli misafirlerimize şahsım ve şehrim adına teşekkür ediyorum. Ülkemiz ve insanlık için başarılı ve bereketli bir zirve diliyorum.
Sayın Valimize çok teşekkür ediyoruz ve açılış konuşmalarını yapan tüm konuşmacılarımıza teşekkür ediyoruz ve toplantımıza geçiyoruz. Doğan Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekili Sayın Hanzade Doğan Boyner'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Başbakan Yardımcımız, Sayın Vali, değerli konuklar, Kapital ve Ekonomist Dergisi'nin artık bir gelenek haline gelmiş Uludağ Zirvesi'nde gündemden ve güncelden ayrılıp geleceğe bakabileceğimiz 2 günlük bir fırsatımız var. Umarım bu fırsatı iyi değerlendiririz. Hepinize katılımınız için teşekkür ediyorum. Değerli misafirler, Türkiye geçtiğimiz 10 yılı çok başarılı bir ekonomik büyümeyle geride bıraktı. Gerçekten 90'larda hayal bile edemeyeceğimiz bir istikrar ortamıyla beraberdik geçtiğimiz dönemde. Bankacılık sisteminin yapılandığı, cari açığın kontrol altına alındığı, Türkiye'nin borçlarını döndürebilecek mi diye düşündüğümüz günlerden tahvillerimize istediğimizden fazla ilginin olduğu bir dönem yaşadık. Büyük ölçüde Sayın Ali Babacan'ın liderliğinde mali disiplin sağlandı ve gayri safi milli hasılamız 10 bin doları yakaladı. Bütün bu atılan adımlar, teknik tanımları az çok belli adımlardı. Arkasında güçlü bir siyasi irade olduğu zaman bunları başarabildik. Şimdi bundan sonraki 10 yılda kişi başına gelirimizi 10 bin dolardan 20 bin dolara çıkarmak için atmamız gereken adımlar geçtiğimiz 10 yılda attığımız adımlardan çok farklı. Çünkü bir sonraki 10 yıla giderken artık teknik olarak tanımı çok belli olmayan yapısal dönüşümler, değişimler yaşamak zorundayız. Artık elle tutulan varlıklardan, inşaattan, ağır sanayiden, elle tutamadığımız teknik know-how'ın önemli olduğu, yaratıcılığın önemli olduğu, tasarımın öne çıktığı bir döneme giriyoruz. Ve bu dönemde yapılması elzem olan iş, liberal ekonominin vazgeçilmez değerlerini toplumda oluşturmak. Nedir bu değerler? Sermaye sahipleri ve tüm bireyler içinde bulundukları sistemin liyakate bağlılığına, hukukuna, ahlakına, şeffaflığına, siyasal sağduyusuna güvenmeli. Bu güvenle uzun dönemli riskler alabilmeli. İnsan sermayesini temsil eden gençler, <coughs> Bulundukları toplumun özgür yapısına, farklılığına güvenmeli, kendisine değer verildiğine inanmalı. Girişimci yıllarını verip değer yarattığında bunun karşılığını alacağına, fikri mülkiyetinin korunacağına güvenmeli. Yabancı sermaye, hukukun bağımsızlığından ve işleyişinden en ufak bir şüphe duymadan Türkiye'yi küresel değer ve teknoloji zincirine dahil etmeli. Bu süreç geçtiğimiz 10 yıldan çok daha zor olacak. Çünkü bireyin, sermayenin, kurumların sadece makroekonomik stabiliteye değil, sistemin değerlerine de güven duymaya ihtiyacı var. Sayın Babacan bunu geçenlerde bir konuşmasında çok güzel bir terimle ifade etti. Hukuk güvencesi, can güvencesi, mal güvencesi ama en önemlisi, en başta gelen hukuk güvencesi. Peki bu toplumsal dönüşümü yapabilmenin sorumluluğu kimde? Bu sorumluluk sadece siyasette olamaz. Bu sorumluluk hepimizde ve iş dünyasında. İş dünyası bugüne kadar böyle sorumlulukları üzerinde hissetmedi. Ama bundan sonra eğer gerçek bir demokrasi olacaksak her birey, her sivil toplum örgütü ve iş dünyası da, iş dünyası doğası itibariyle kısa vadeli düşünür. Bugünkü bütçem ne oldu, bugünkü dolar kuru ne oldu diye bakar ama eğer orta gelir tuzağında çıkacaksak biz, iş dünyası da bu sorumluluğu almak zorunda. İş dünyası olarak bizler hukukun üstünlüğü, bağımsızlığı, sistemin şeffaflığı, hesap verilirliği için mücadele etmezsek, sistem aksadığında görmezden gelirsek, ülkemizin son 10 yılda yakaladığı ivme aynı hızda devam edemez. Bizim toprağımızdan petrol çıkmıyor. Biz kalkınmamızı ve büyümemizi katma değer yaratarak kendi aklımızla, becerimizle, alın terimizle yapmak zorundayız. Bunu yapabilmek için de toplumda bu söylediğimiz liberal ekonominin evrensel değerlerinin tam olarak oturmuş olması gerekiyor. Burada hep biz konuşuyoruz hukukun üstünlüğü, erkler ayrılığı, bu liberal ekonominin değerleri diyoruz. Ama bunların nasıl tam olarak inşa edileceğini aslında bilmiyoruz. Burada ciddi bir entelektüel emek, siyasi irade ve toplumsal sahiplenme gerekiyor. Ve aslında bu değerler toplumda çok küçük yaşta verilen ahlaki değerlere bağlı. Bizim ahlaki değerlerimiz nedir? Biz yalan söylemek Türkiye'de ne kadar tahammül edilemez bir bir suçtur. Ya da kırmızı ışıkta bir kere geç bir şey olmaz. Bizim okullarımızda kopya çekmek ne kadar kabul edilemez bir suçtur. Bir takım ahlak değerlerimizi de gözden geçirmemiz gerekiyor. Çünkü toplum olarak bu değerleri benimsediğimiz zaman, evlatlarımıza benimsettiğimiz zaman o istediğimiz Batı demokrasisinin sistemlerini kurabileceğimize inanıyorum. Yoksa kanunlarla bu sistemlerin ve gerçek demokrasinin gelebilmesi de çok zor. O yüzden diyorum ki gelin bu önümüzdeki iki günü seçimlerle, dolar kuruyla, Kırım kriziyle, Suriye savaşıyla geçirmek yerine önümüzdeki 10 yılda daha elimizle tutamadığımız, teknik olarak tanımlayamadığımız ama olmazsa olmaz değerleri toplumumuza, kurumlarımıza nasıl benimseteceğiz, bunlara kafa yoralım. Bir araya gelmişken bu fırsatı hep birlikte daha ilerisini görmemizi, güvenmemizi sağlayacak kurumsal yapıları, hukuku, adalet algısını nasıl tesis edeceğimize kafa yoralım. Bir iki seneyi değil, 10 yılı, 15 yılı düşünelim, hayal edelim. Oradaki problemleri sahiplenip, dert edinip çözüm arayalım istiyorum. Umarım hepimize ilham verici bir toplantı olur. Gerçekten gündem çok karışık ama gündemden çıkıp geleceği düşünmek hepimiz için çok faydalı olacak. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Sayın Hanzade Doğan Boyner'e çok teşekkür